Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. İstanbul'daki kilise saldırısına dair yapılan açıklama sonrası gözler terör örgütü IŞİD'e ve ülkedeki varlığına çevrildi. IŞİD'in Türkiye'de üs kurduğu tezleri saldırı sonrası güçleniyor. D W Haber başlıyor ama önce günün diğer başlıkları var sırada. Türkiye'nin son yıllarda yolsuzluk algı endeksinde yaşadığı gerileme dikkat çekici boyutlara ulaştı. Türkiye geçen yıldan bu yana listede on dört sıra geriledi ve yüz seksen ülke arasında yüz on beşinci oldu. Peki neden? Türkiye otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlere hazırlanıyor. Adayların saha çalışması başlamışken usulsüzlük iddiaları da yeniden gündeme gelmeye başladı. Usulsüzlük iddiaları çoğunlukla DEM Parti'nin güçlü olduğu Doğu ve Güneydoğu illerinden geliyor. Peki yapılan itirazlar nasıl sonuçlanıyor? Türkiye'de erken kayıt ücretlerini açıklayan bazı özel okulların velilerden istediği rakamlar tepki çekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı özel okulların ara sınıflar için yapabileceği tavan zammı yüzde elli yedi olarak açıkladı. Ancak ek masraflarda ücretler katlanıyor. Peki veliler bu yükü nasıl sırtlayacak? Kilise saldırısı sonrası bir kez daha IŞİD Türkiye'yi üs olarak mı kullanıyor sorusu gündemde. Bir kişinin ölümüyle sonuçlanan Santa Maria Kilisesi saldırısı sonrası gözler IŞİD'in Türkiye'deki varlığına çevrildi. Yıllardır IŞİD'in Türkiye'deki birçok kentteki üyelerine operasyonlar yapılıyor. Bu yapılan operasyonlar Suriye'deki toprak kaybından sonra IŞİD'in Türkiye'yi üs olarak kullandığı tezlerini de güçlendiriyor. IŞİD'in Türkiye'deki yapılanmasının nasıl başladığı ve örgütün neler yaptığı sıradaki haberimizde.
İstanbul'da İtalyan Santa Maria Latin Katolik Kilisesi'ne düzenlenen saldırı sonrası cinayet zanlısı iki kişinin yakalandığı açıklandı. Çok sayıda da gözaltı var. İçişleri Bakanı Yerlikaya zanlıların IŞİD üyesi olduklarının değerlendirildiğini söyledi. Açıklamanın ardından gözler bir kez daha IŞİD'in Türkiye yapılanmasına çevrildi. Peki bu konuda neler biliniyor? IŞİD iki bin on üçte Türkiye'de terör örgütleri listesine eklendi. Ancak Ankara'nın açık sınır politikası nedeniyle Türkiye, cihatçıların Suriye ve Irak'a geçiş için kullandığı yol haline geldi. Aynı zamanda Türkiye vatandaşı çok sayıda kişi de aileleriyle birlikte IŞİD'e katıldı. Ankara, Konya, Adana, Gaziantep, İstanbul, Adıyaman'dan örgüte katılım oldu. Böylece Türkiye içinde alan kazandı. Örneğin Ankara Tren Garı katliamının planlayıcısı örgütün Gaziantep emiri Yusuf Durmaz'dı. Yazışmalarında IŞİD'in Antep ve Kilis'i işgal etme planı yaptığı ortaya çıkarıldı. Türkiye'nin IŞİD'e karşı politika değişikliği ise iki bin on dörtte oldu.
Niğde'de yol kontrolü sırasında durmayan üç yabancı IŞİD üyesinin üç kişiyi öldürmesi dönüm noktası oldu. Yine aynı yıl otuz iki Türk vatandaşı tır şoförü IŞİD tarafından kaçırıldı ve yirmi üç gün sonra serbest bırakıldı. Ayrıca örgüt Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğunu kuşatarak kırk dokuz konsolosluk görevlisini rehin almıştı. Bu kişiler MİT'in devreye girmesiyle kurtarılmıştı. IŞİD'in Türkiye'ye karşı eylemleri ise ikiye ayrılıyor. Terör eylemlerinin bir bölümü IŞİD'in Türk üyelerinin oluşturduğu Gaziantep yapılanması tarafından daha çok muhaliflere yönelik gerçekleşti. yedi Haziran iki bin on beşte A K P'nin tek başına iktidarı kaybettiği seçimler öncesi ve sonrasında IŞİD'in terör eylemleri H D P seçmenini hedef almıştı. H D P'nin Diyarbakır mitingi, otuz dört kişinin öldüğü Suruç saldırısı ve yüz üç kişinin öldürüldüğü Ankara tren garı saldırıları bu saldırılar arasında. Türkiye'de IŞİD'in düzenlediği eylemlerin ikinci boyutu ise yabancılara yönelik oldu. Bu saldırının failleri ise yabancı uyruklu IŞİD üyeleri. iki bin on beşte Sultanahmet Turizm Şube Müdürlüğü'ne yönelik olarak yapılan el bombalı saldırı ve iki bin on altıda İstanbul Atatürk Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde düzenlenen saldırı IŞİD'in yabancı üyeleri tarafından yapıldı. Hükümet artan saldırıları önlemek ve Suriye sınırındaki IŞİD varlığına son vermek amacıyla yirmi dört Ağustos iki bin on altıda Fırat Kalkanı Harekatı'nı yaptı. Ancak bundan sonra da IŞİD'in Suriye'de topraklarını kaybetmesinin ardından bazı üyelerinin saklanmak için sığınmacı kılığında Türkiye'ye geçtiği haberleri sıkça gündeme geldi. Türkiye'de yakalanan çok sayıda yabancının Suriye'de IŞİD yöneticisi ve üyesi çıkması da bu haberleri doğrular nitelikteydi. IŞİD'in öldürülen lideri Bağdadi'nin son videolarından birinde elindeki kitapçıkta Türkiye vilayeti yazması dikkat çekmişti. Son yıllarda Türkiye'de güvenlik güçleri tarafından örgüte yönelik çok sayıda operasyon yapıldı. iki bin yirmi üç yılı içinde iki bin sekiz yüz IŞİD şüphelisi gözaltına alınırken yedi yüz otuz sekizi tutuklandı, altı yüz ellisi hakkında adli kontrol kararı verildi.
Gezi davasında on sekiz yıl hapis cezasına mahkum edilen Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü. Kararın okunmasıyla tutuklu bulunan Atalay'ın milletvekilliği düşürülmüş oldu. Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi iki kez hak ihlali kararı vermiş ancak tahliye kararı uygulanmamıştı. Türkiye'nin son yıllarda yolsuzluk algı endeksinde yaşadığı gerileme dikkat çekici boyutlara ulaştı. Türkiye geçen yıldan bu yana listede on dört sıra geriledi ve yüz seksen ülke arasında yüz on beşinci oldu. Bu sonuç Türkiye'nin yolsuzlukla mücadelede Belarus, Kazakistan gibi ülkelerin gerisinde kaldığını gösteriyor. Peki bu düşüşün sebebi ne?
Türkiye'nin yolsuzluk algı endeksindeki sert düşüşü sürüyor. Bu endekse göre Türkiye on yılda on altı puan düştü.
Geçen sene otuz altıydı, iki puan daha düştük. Ee, geçen seneden bu yana da on dört sıra daha düşmüş durumdayız.
Yolsuzlukla mücadele alanında çalışmalarıyla bilinen Uluslararası Şeffaflık Örgütü iki bin yirmi üç araştırmasına göre Türkiye yolsuzluk alanında en sert düşüşün yaşandığı ülkelerden.
Bu e, Corruption Perception Index'inde otuz iki puan alanların ülkelerin aslında hep otoriter ülkeler olduğunu e, görüyoruz. E, yüksek puan ortalaması yetmiş üç olan ülkelerin e, grubuna baktığımızda ise bunların e, demokrasisi gelişmiş, tam demokrasi ülkeleri olduğunu görüyoruz. Yani buradan güçlü demokrasinin olduğu yerlerde yolsuzluğun daha az e, olduğunu ifade edebiliriz.
Öte yandan bir ülkede yaşayan yurttaşların yolsuzluğa nasıl tepki verdiği de o ülkenin endeksteki yerini belirleyen önemli faktörlerden biri.
İşte demokrasinin gelişkin olan e, olduğu ülkelere baktığınızda ufak bir yolsuzluk, kayırmacılık, ufak bir ihaledeki problem e, halkın tepkisine yol açıyor. Protestolar ediyorlar, sokağa düş, e, dökülüyorlar. Yani halkın da bunu talep etmesi, e, yolsuzluklara geçit vermemesi, bunları yapan partilere oy vermemesi, mesela iktidardan düşürmesi gibi şeylere rastlıyoruz.
Kamuoyu araştırmalarına dayanan yolsuzluk algı endeksi bin dokuz yüz doksan beş yılından beri açıklanıyor. Bu endeksteki en yüksek puanı iki bin on üçte alan Türkiye, iki bin yirmi üçe gelindiğinde ise tüm zamanların en düşük puanlarından birine sahip oldu. Avukat Özarslan'a göre iki bin birde yürürlüğe giren ve çok kez değiştirilen Kamu İhale Kanunu'nda yapılan şeffaflığa aykırı düzenlemeler bu düşüşün nedenleri arasında gösterilebilir.
yüzde ellisine yakın ki bunların hepsi e, Kamu İhale Kurumu'nun kendi sitesinde vardır. yüzde ellisine yakınının biz e, Kamu İhale e, Kurumu'nun, Kamu İhale Kanunu'nun temel ilkesi olan açık ihale sisteminin dışında yapıldığını, birçoğunun e, artık neredeyse kural haline gelmiş, işte pazarlık usulüyle, davet usulüyle yapılan e, ihaleler olduğunu görüyoruz. E, bunların hepsi önemli çünkü Türkiye'de devlet hala büyük oranda ekonomide e, kaynak dağıtıcı rolde.
Türkiye'deki yargılamalar kamu görevlilerini kapsayacak şekilde genişletilmediği için de eleştiriliyor. Bunun en son örneği ise altı Şubat depremlerinde görüldü. Avukat Özarslan, sorumluluk ve hesap verilebilirlik alanında önemli eksikliklerin olduğuna dikkat çekiyor.
Mesela herhangi bir kamu görevlisinin, herhangi bir bürokratın yargılandığını gördük mü biz? Yani bu müteahhitler, bu mimarlar kendi başlarına Bu inşaatları yapabilecek durumda değillerdi.
yirmi dokuz yıldır yayınlanan yolsuzluk algı endeksi hükümetler ve iş dünyası tarafından takip ediliyor. Endeks, kamu kurumlarının
Türkiye otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlere hazırlanıyor. Adayların saha çalışması başlamışken usulsüzlük iddiaları da yeniden gündeme gelmeye başladı. Bu iddiaları çoğunlukla DEM Parti'nin güçlü olduğu Doğu ve Güneydoğu illerinden geliyor. Siyasi partiler iddialara tepkili. Peki yapılan itirazlar nasıl sonuçlanıyor ve taşınan seçmenler sonuçları etkileyebilir mi?
Yerel seçimlere sayılı günler kala Türkiye'nin doğusundan usulsüzlük iddiaları gelmeye devam ediyor. Son iddia Siirt'ten. Buna göre iki yüz binden fazla seçmenin bulunduğu kentte yedi bine yakın güvenlik görevlisi seçmen olarak kaydedildi. Siirt'teki muhalefet partileri taşıma seçmen uygulamasına tepkili. Ancak itirazlar güvenlik güçlerinin seçim güvenliği gibi nedenlerle Siirt'e getirildiği gerekçesiyle reddedildi.
Dolayısıyla e, o yapılan taşımalar e, seçmen olarak e, mahalli seçimlerde, otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek seçimlerde e, bütün bölge illerinde olduğu gibi Siirt'te de seçmen olarak gözüküp oy kullanacaklar. Ama biz bunun e, öncelikle yasal olmadığını, e, bununla beraber seçimin sonucunu doğrudan etkilemeye yönelik bir girişim olması hasebiyle de ahlaki olmadığını, bununla beraber aynı zamanda da helal olmadığını her platformda dile getiriyoruz.
Siirt'te iki bin on dokuz yerel seçimlerini H D P adayı Berivan Helen Işık, A K P adayı Ali İlbaş'tan bin altı yüz kırk üç oy fazla alarak kazanmıştı. Ancak seçimden sonra görevden alınmış ve yerine kayyum atanmıştı. H D P'nin yerine seçime girecek olan DEM Parti de usulsüz seçmen iddialarına tepkili.
Halkın iradesinin gaspı anlamına gelen bu davranış A K P M H P ittifakının yeni kayyum atama yöntemidir. Biz bu kararı reddediyoruz. İtirazlarımızı yaptık. Ancak reddedildi. Halkımız seçimlerde gereğini yapacaktır. Bu halkın iradesinin gaspıdır. Halkımız buna izin vermeyecek.
Şu anda Siirt'te seçmen kaydı yapıldığı tespit edilen güvenlik görevlisi sayısı yedi bin civarında. Muhalefet partilerinin incelemelerinde depremde hasar gördüğü için yıkılan ve şu an inşaat halinde olan bir askeri lojmana iki bin doksan dokuz kişi, başka yerdeki bir askeri lojmana da bin dokuz yüz seksen dokuz kişinin kaydedildiği ortaya çıktı. Öte yandan hükümet bulvarındaki askeri lojmanın bir nolu dairesine bin sekiz yüz altı, iki nolu dairesine ise yedi yüz kırk dokuz seçmen kaydı yapıldığı tespit edildi. C H P'nin taşınan seçmenlerin kaydının silinmesi için yaptığı başvuru da reddedildi.
Bakın ben şunu söylüyorum. Ben diyorum ki bütün partiler zaten kendi adaylarıyla girecek. Hangi parti seçilirse seçilsin. Sonuçta bu Siirt halkı belediye başkanını seçecek. Ama dışarıdaki bir vatandaşın gelip Siirt halkının iradesini ipotek koyma hakkı yoktur. Seçimden sonra kazanan belediye başkanı kim olursa olsun, hayırlı uğurlu olsun.
O bu ile hizmet edecek, bu ildeki vatandaş da ondan hizmet bekleyecek. Başka bir şey yok.
Türkiye'de erken kayıt ücretlerini açıklayan bazı özel okulların velilerden istediği rakamlar tepki çekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı özel okulların ara sınıflar için yapabileceği tavan zammı yüzde elli yedi olarak açıklamıştı. Ancak servis, kırtasiye, yemek gibi ek hizmetlerle bu ücret katlanıyor. Yemek ücretinin yüz bin liraya dayandığı okullar var. Peki veliler bu yükü nasıl sırtlayacak?
Yani ne kadar insanların durumu elverişli olsa dahi e, bu paralar değiyor mu, değmiyor mu? Bunu sorgulamak gerekir. Ama günün sonunda yani orada aldığı eğitimle devlet okulunda aldığı eğitim sadece İngilizce farkıysa ya o İngilizceyi dışarıdan da bir şekilde kotarırsın.
Türkiye'de bir buçuk milyondan fazla öğrenci özel okula gidiyor. Özel okul velileri ise bugünlerde endişeli. Çünkü yüzde elli yedilik tavan zam uygulaması velilere zorunlu tutulan ek hizmetlerle ihlal ediliyor.
Dışarıdaki piyasa fiyatlarıyla okulun size verdiği fiyatlar arasında üç kat, beş kat farklı, farklılıklar görüyoruz. Örneğin bir kıyafeti siz dışarıda örneğin on beş bin liraya alabilecekken okuldan almak durumunda bırakıldığınız için oradan kırk beş bin liraya, elli bin liraya, altmış bin liraya almak durumunda kalıyorsunuz.
İbrahim Güllü velilerin on yıl içinde hukuki yollara başvurarak bu ücretleri geri alabileceğini vurguluyor. Öte yandan yüzde elli yedi zam kademe geçişleri diye adlandırılan birinci, beşinci ve dokuzuncu sınıflar için geçerli değil. Bu sınıflar için yapılacak zam özel okulların inisiyatifine bırakılıyor.
Burada tüketiciyle ilgili çok yoğun şikayetler alıyoruz öğrenci velilerinden okul ücretlerinin çok fazla olduğuna dair. İşte altı yüz binler, bir milyonlar gibi rakamlar telaffuz ediliyor ki bu mevcut şartlarda tüketicinin, öğrenci velisinin bunları ödeme ihtimali artık kalmadı.
Peki veliler neden özel okulları tercih ediyor? Okullarda uyuşturucu, elektronik sigara ve hap kullananlar var. Daha butik, daha küçük olan özel okullarda çocuk daha güvende olabiliyor. Sistemlerinden çocuğu takip ediyorlar. Mesela okula geç giderse haberim oluyor. Benim haberim olmadan da okuldan çıkış yapamıyor. Bir de son dönemde duyuyoruz, bazı projelerle imamlar derse giriyor. Çocuğumu bu tür uygulamalardan uzak tutmak istiyorum.
Bizi aslında en çok etkileyen kısım şey e, derslerin bitiş zamanı. Devlet okulunda e, erken bit, bittiğinden dolayı e, çocukları erken alıyorlar.
E, bunlar da çalışan aileler için, özellikle etrafında annesi babası olmayan yani e, çalışan aileler için zorluk oluşuyor.
Öte yandan bugün birçok veli devlet okullarındaki yabancı dil eğitimini yeterli bulmuyor. Eğitim kalitesinden emin değilim. Başarılı çocuk her yerde okuyor ama özel okul veliyi İngilizce derdinden kurtarıyor. Özel okulda dünyada geçerliliği olan I B diplomasını da alabiliyor. Ülkenin hali malum, ne olur ne olmaz diye uluslararası bir sertifika alması önemli. beş yaşındaki kızını özel anaokuluna gönderen Volkan Tanyeri, yüksek enflasyon ortamında yapılan zamların normal olduğu görüşünde. Ancak bu durumu kötüye kullanan ve fahiş zam yapan özel okulların denetlenmesi gerektiğini söylüyor. Özel okulların yapabileceği yıllık zam Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirleniyor. Bu artış iki bin yirmi ikide yüzde altmış beş, bu yılsa yüzde elli yedi olarak belirlendi. Özel okullara göre ise yüksek enflasyon ortamında bu zam oranları yetersiz. Öte yandan Türkiye Özel Okullar Derneği TÖZOK, özel okulların maliyetleriyle ilgili bir rapor hazırladı. Buna göre özel okullardaki beş yıllık maliyet artışı yüzde dört yüz kırk oldu.
Ve böylece yayınımızın sonuna geldik bugün. Türkiye ve dünya gündemini D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Yarın yeniden YouTube ve X üzerinden yaptığımız yayınla sizlerle olacağız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.